Olduğun gibi görün ey şehir. Şehirde bir yapılanma, yani toplum tarafından üretilen bir takım davranışlar bütünü neticesinde ortaya çıkan bir oluşum. Şehir dediğimiz bu olgunun yapısal süreci uzun ya da kış olabilir, karmaşık ya da daha az basit olabilir. Çünkü şehir insan toplum eseridir. Doğada kendiliğinden var olmaz. Madem şehir bir davranıştır, o zaman arkasında mutlaka bir medeniyet tasavvuru vardır. O halde bir şehri, şehrin biçimlerini analiz ederken, şehre bakarken bu şehir kimin eseri diye başlamak lazım hadiseye. Bu şehir hangi medeniyet tasavvurunun eseri? O tasavvuru yakalarsak, bulursak ve o tasavvurun ana ögelerini, değer hükümlerini, oradan değer biçimlerini, şablonlarını öğrenirsek onların şehirdeki karşılığını çok rahat bulabiliriz. Böylece bir şehri adeta geri okumayla anlamlandırmış oluruz. Medeniyet tasavvurları demedim, tekile indirdim. Çünkü her şehirde belli bir medeniyet tasavvuru öne çıkar, baskın olur. Diğerine yer bırakmaz. Çünkü bir toplumda melez medeniyet tasavvuru olmaz. Melez medeniyet tasavvuru kimlik krizine yol açar. Dolayısıyla o toplum bir şey üretemez. Şu anda Türkiye'de olduğu gibi. Onun için olduğun gibi görün, rahat olursun diyorum. Çünkü çelişkili kişilik sonunda bir yerden patlar. Toplum krizi, buhranı uzun süre hem taşıyamaz hem de saklayamaz.
İçimde AVM Var. Eser Sadettin Ökten. Seslendiren Sami Zorlu.